Garanti olur. iki yüz bin liralık soruyu görürsün.
Ha, iki yüz bin liralık soruyu görürüm. Tamam, iki yüz bin lira, iki yüz bin liralık soruyu görürüm.
Belki de bilirsin.
Görürüm. De, yani evet. Şansıma. Of. Çok üzülürüm iki tane jokerim giderse. Üzülmem ya. Niye üzüleyim ki? yüz bin lira kazandık. Ne güzel. Okey. Ee, tamam. Ben böyle bunu düşünerek de bulamam. Şey yapalım biz. Ee, yüzde elli yüzde elli joker hakkımı kullanalım.
Yarı yarıya. Peki. Ece yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek devre dışı kalacak. A. Gölgasyon, B. Projeksiyon.
Tamam. Şimdi çift cevap hakkımı kullanalım.
Son kararım mı?
Evet, son kararım.
Peki. İlk cevabını alalım Ece.
<laughs> Projeksiyon. beş, projeksiyon son kararım. A çıkar umarım.